Efendim yeniden merhabalar. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğum klinik psikolog ve psikoterapist Sebahattin Ertuç. Konumuz ise Covid-19 salgının tetiklediği korku ve kaygılarla baş etme yöntemleri. Kendilerini hemen yayınımıza almak istiyorum ve sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim istiyorum.
Züleyha Hanım, çok teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için. Yeniden merhabalar.
Evet, tekrar merhabalar.
Evet, arası için çok da çok etkilenebileceklerini, hani bu virüsten fazla psikolojilerinde çok fazla bir etki yaratmayacağından bahsettiniz. Onlar için evi daha güzel hale getirmek için annelere, babalara çok iş düşüyor. Peki 10 yaş ve üzeri nasıl etkileniyor? Korku ve kaygıları ileriki hayatlarında da mesela şu virüsle ilgili yaşadıkları korku ve kaygılar daha sonraki yaşayacakları sıkıntılarda da bir şey olur mu? Tetikleyici bir şey olur mu onlar için? Neler söylersiniz?
Şimdi bu dönemde aslında hani ergenlik döneminde olan gençlere baktığımız zaman hani zaten normalde ergenlik demiş olduğumuz zaman iki türlü ergen var.
Hı hı.
Birisi böyle dışarıya doğru açılan ergenler var. Zaten hani dünyaya meydan okuyan delikanlı demiş olduğumuz hani onlar için çok da fazla bir etki yapmayacağını düşünüyorum.
Doğru.
Ama aynı zamanda bakın nerede oluyor aslında yine bastırılmış, belki evin içerisinde hani böyle kendini ifade edemeyen, kendisini açıklayamayan, kendine özgüven eksik olan, hani her şekilde ister yetişkin olsun, ister çocuk olsun, özgüveni düşük bireylerde, sevgisi düşük bireylerde bu süreç daha fazla zarar verecektir. O açıdan aslında yani hani ergen vardır, hiç evinden dışarı çıkmaz.
Çok önemli bir nokta. Evet.
Örneğin bize mesela gelen danışanlarda şey olur. Hani çocuğu getirirler 7-8 yaşında. Çok hareketli, hiperaktif çocuk yani.
Evet.
Hiç yerinde durmuyor. Onun için getirmişler. Ama ve lakin bir de diyorlar mesela, bir de bunun abisi var diyor. O çok uslu diyor. O ne dersek yapıyor diyor. Yani otur diyoruz oturuyor, kalk diyoruz kalkıyor, derslerini güzel yapıyor. Ben onlara diyorum ki bunu götürün, onu getirin. O sorumlu, bu değil.
<laughs> Asıl sorun onda. <laughs> Güzel. Çok güzel. <laughs>
Onun için aslında hani hareket eden şeylerde sorun olmaz. Akan su temizdir ya, rahatlatır, temizler.
Evet. Evet.
Hareket olan yerde bereket olur. Dolayısıyla gençlerde kan deli döndüğü için onlara çok fazla bu şeyle, bir de aynı zamanda onların ilgi alanı o kadar fazla ki yani çok da hani bu süreçte sadece sıkılıyorlar. Yani yine aynı şekilde 18-20 yaş altının yasaklanmış olması, yani burada hani bugün dikkat ederseniz belki de bu İşte bu sokağa çıkma, sosyal mesafe hani televizyonda falan görüyorum.
Evet. Evet.
Genelde bu ceza yiyenlerin büyük bir çoğunluğu hani belki de işte polise, devlete meydan okumak isteyen arabasıyla çıkmış işte hani yapan gençler, hani bu Şahinci grup diyeceğimiz gruplar genelde hani çıkıyorlar. <laughs> Değil mi?
Peki yaşlarımız, buyurun.
Geçenlerde hani haberlerde falan görmüştüm. Mesela genelde yakaladıkları gençler 26, 20'nin altında genelde yani böyle bir şey gibi hani.
Evet. Yaşa, doğru.
Onun için
Protest ruhuyla yaklaşıyorlar belki de.
hani bakın eğer hareket varsa ve eğer kendimize titreşim seviyemiz ne kadar yüksekse bağışıklık sistemimiz o kadar güçlüdür. Dolayısıyla aslında nerede
Oo, çok güzel. Tekrar edebilir misiniz lütfen? Değerli takipçilerimiz için.
titreşim seviyemiz, bakın insanın titreşim seviyesi vardır. Yani ortalama 64 dediğimiz hani ruhsal titreşim seviyemiz. Bu eğer aşağı düştüğünde, yani 50'nin altına düştüğünde bizde bir halsizlik başlar. Ve hastalanmaya başlarız. Ama ortalama 64 civarında olduğu zaman, hatta 68 arasında daha iyidir mesela. Hani kişi sağlıklıdır, güçlüdür. Yani gelen her şeye karşı esnektir.
Peki o titreşim seviyesini nasıl yapıyoruz, yükseltiyoruz?
Dolayısıyla
Nasıl bunu ayarlayabiliyoruz kendimiz?
şimdi ne kadar güzel şeyler düşünürsek eğer, ne kadar heyecan verici işler yapmış olduğumuz zaman sohbetlerimizde, muhabbetlerimizde yani ne kadar heyecan varsa o kadar titreşim yükseliyor. Hani bu bizim biraz da ne kadar çok fazla nefes aldığımızla alakalı. Bakın kaygılı insanlar genelde kapalıdır. Nefes almazlar dahi. Fakat neşeli, huzurlu insan genelde havayı içine çeker değil mi yani? Hareket halindedir, kıpır kıpırdır yani. Kıpır kıpır olan insanın bağışıklık sistemi yükselir. Ve aynı zamanda da yine bizim okuyacağımız ya da izleyeceğimiz dizilerde olur ya, bazı diziler vardır. Bizi alır öyle yerlere götürür ki yani üzerimizden sanki büyük büyük kalkmıştır. Filmin sonunda kendimizi şey olarak başrol oyuncusu gibi hissederiz. Kısa süreli mutluluk değil mi yani? Aynı zamanda müzik dinlemek olmuş olsun ya da hani insan bilir neden hoşlandığını. Bizim hoşlandığımız, bize heyecan veren, ondan sonra her şey bizim titreşim seviyemizi yükseltir. Şimdi hani deriz ya söz sihirdir diye. Güzel sözler, güzel sözler buğday gibidir, arpa gibi hemen öğütülür. Ama ve lakin çirkin kötü sözler de taş gibidir. Onlar da öğütmek biraz sıkıntı olduğu için de
Çok doğru.
içimizde sıkıntı yapar. Dolayısıyla hani bizim yine dönüp dolaşıp bakış açımıza geliyor. Bakış açımızı değiştirmenin yolunu bulduğumuzda ve hani bugün kötü şeyleri kurgulamış olsak da kaygılan, yani aynı şekilde onları yaratıyoruz kendi içimizde.
Hı hı.
Olmayan şeyler için oturup üzülüyoruz değil mi?
Diğer taraftan hani yine olmayan ama olursa çok güzel olacak bir takım güzel şeyleri hayal etmemiz istenmiyor. Polyannacılık mı yapıyorsun deniyor. Ya şimdi polyannacı olmakla karamsar olmak aynı şey. Birisi çıtanın sağında, biri solunda. Birisi ışıklı yerde, birisi karanlık bir yerde.
Doğru.
Hangi yerde olmayı tercih ederseniz oradan bakın hayata.
Doğru.
Yani her insanın
Burada da belki, evet, burada da hani hayata pesimist ya da optimist bakmada sanıyorum karakter yapısı, mizacının da önemli rol oynadığını söylemek lazım. Yanılıyorsam lütfen siz doğrusunu bizimle paylaşın. Yani olaylara bakış açımız, algılama biçimimiz çocuklukken mi oluşuyor bilmiyorum hocam. Neler söylersiniz?
yaşamış olduğumuz olayların bizde bırakmış olduğu izlerin toplamıdır aslında. Şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Ben genelde bakış açısını şöyle açıklıyorum eğitimlerde falan da. Çocuk dünyaya geldiği zaman böyledir. Yani ayan olur deriz ya, kafa açıktır. Sonra böyle bir şey olur. Bu hani anne sol tarafta. Baba da gelir bakış açısı. Daha sonra öğretirler. Baskılarlar, baskılarlar, baskılarlar. Artık şu şekilde bir bakış açısı oluşur. Hani eğer ki göremeyecek duruma geldiği zaman bakın ne oluyor şimdi? Hiçbir şey göremiyorum diyor. Hayatı. Zaten bize gelenlerde genelde biz ne yapıyoruz aslında? Bir açıyoruz, aa dünya varmış diyorlar. Açıldıkça artık hani güzel bir yerden bakmayı öğrendikten sonra zaten iyileşmiş oluyor. Onun için bakış açımızın aslında temelinde kim var? Ebeveynler var. Yani her şey birbirine bağlantılı. Yani yetişkinin içinde bir çocuk var. O çocuğun içinde kaygıları var, korkuları var. Aynı zamanda güven ya da güvensizlik duygusu var. Terk edilme korkusu var ya da bir takım ihanete uğrama, zarar görme, ölme korkusu var. Yani bu yetişkin olması gerekmiyor ki. Bakın yetişkinle çocuk arasındaki tek fark şudur. Yani çocuk 7 yaşındadır ya da hani zaten kıpır kıpırdır, daha mutludur. Sadece atıyorum 45 yaşındayım ben. 45 yaşında bir takvim yaşı var. Kaporta 45 ama benim de içimde 7 yaşında bir çocuk var. Eğer o çocuk da mutsuzsa, o çocuk eğer korkuluysa zaten bir durumla karşı karşıya geldiğimde tepki gösteren kim? Yine benim içimdeki çocuk. Hani onun için yetişkinle ergen çocuk dediğimiz zaman herkesin tehlike anında bizi koruyan, herkesin ortak bir bilinçaltı var ve o bilinçaltında deriz ki merkezinde çocuk vardır. Çocuktur reflekslerimizi, mutluluğumuzu, kaygılarımızı, dargınlıklarımızı etkileyen şey. Onunla barışık olmuş olduğumuz zaman zaten barışık olmanın yolunu bulduğumuzda yani kendi iç dünyamızda huzurluysak, hani derler ya dışarıdaki havalar nasıl olursa olsun içinizdeki havanız iyi olsun. O yüzden bu süreçte aslında en güzel yapılması gereken şey yani bunu fırsat bilip kendi iç dünyamı nasıl güzelleştirebilirimin hani yolunu bulmak ve kendisine yatırım yapmaktır. Ki bunun için zaman da var.
Ve imkan da var.
Hem de fazlasıyla dediğiniz gibi. Şimdi bu yatırımı yapmak ve kendi içinde iç mutluluğu yakalamak, çocuğa, belki içindeki çocuğa sevgiyle, şefkatle davranmak çok önemli. Peki yaşlılarımız bu durumu nasıl yönetebilirler? Onlar da biraz daha sıkıntı da olabiliyor. Çocuklaştıkları için yaşlandıkları zaman daha da farklı tepkiler veriyor. Çocukları, oğulları, kızları bazen zapt edemiyoruz diyorlar. Küsüyorlar diyorlar. İletişimi kesenler varmış, odalarından çıkmayanlar da varmış. Neler önerirsiniz peki? Nasıl yaklaşım sergilemeyiz yaşlılarımıza ve de onlar bu durumu nasıl yönetebilirler virüsle ilgili süreci?
Ya işte, tabii şimdi hani belli bir yaşa kadar gelmiş, bir takım alışkanlıkları olmayan, alışkanlık olarak sadece emeklilik sonrası çıkıp dışarıda, kahvede, camide birkaç arkadaşıyla sohbet ederek hayatını geçiren bir, yani erkeklerden bahsediyorsak eğer öncelikle. Bunlar bahsediyorsak şimdi tabii ki onlar için cehennem bildiğiniz yani kapalı hapishane gibi durum yani. Hani hapishane çünkü yapacak bir şey yok ki.
Evet.
Bakın şimdi şöyle bir şey var. Avrupa ile Türkiye arasında bir fark vardır. Türkiye'de insanlar hiçbir şey yapmamak için emekli oluyorlar genelde. Hiçbir şey hayatı dair. Avrupa'da insanlar ise şimdiye kadar çalıştım ve kendim için yapamadığım her şeyi yapacağım diye emekli oluyorlar. Dolayısıyla emek yani onun için burada aslında biraz da hani yani nedir?
Ya aradaki farka bakar mısınız?
Evet, ister istemez bir stres var, bir mahkumiyet var. Yani onlar için de hani evin içerisinde ya da biz evlatlarına düşen rol onlara hani bol güzel vakit geçirebileceğimiz, belki de yaşlıların aslında en çok sevmiş olduğu şey nedir?
Evet.
Geçmiş hikayelerini anlatmaktır. Onlarla oturup eğer evi bir kahvehaneye, bir sohbethaneye çevirdiğimiz zaman, anılarını dinlemiş olduğumuz zaman, hani onlar bir başladıkları zaman zaten en azından böyle bir geçmişe doğru yolculuk yaparlar.
Hmm.
Geçmişteki güzel anılarla aslında geçmişteki güzel anılarını ana getirdikleri zaman gelecekle ilgili kaygılanmayı bırakırlar.
Evet.
Yani onun için hani ne yap?
Geçmişe dair onların anılarını harekete geçirmek lazım galiba, değil mi?
Tabii tabii ya onların içinde bir delikanlı var, bir genç var.
Onlar konuşma. Evet.
Yani işte düşünsene hani biz o çocuğa yaşlarımıza işe yaramaz kişiler olarak baktığımız zaman oradaki kenarda kendilerini bazen kanepe gibi hissederler.
Evet.
Ama onların yani bu hem bizim için hem de onlar için güzel bir şey. Onlarla oturup onların hayat hikayesini dinlemek, belki not almak, onları değerli hissettirmek. Yani onları değerli hissettirmek. Evdeyiz. Yakında bayram geliyor. Hani büyüklerimizin ellerini öpmemiz gerekirdi normalde. Öpemeyeceğiz bu sene hani.
Ama en azından burada hani onları hoş tutmak, hoş tutmak, o herkes bilir.
Evet, evet.
Herkesin bir zaaf noktası var.
Aslında anahtar kelime o, hoş tutmak değil mi? Kaç yaşında olursa olsun.
Kesinlikle.
Gerek yaşlı, gerek çoluk çocuk, akranımız, eşimiz, dostumuz, hanımımız, beyimiz, hep her arkadaşlarımız, herkesi hoş tutmak galiba önemli olan. O zaman muhabbet de iyi oluyor aramızda.
Zaten mutlu yani aslında hani biraz daha böyle kalıpların dışına çıkıp, şimdi ben bir şey anlatayım ben size.
Evet.
Mesela Fransa'da çok başlangıçta çok hoşuma gitmeyen bir şey vardı.
Buyurun.
Ama daha sonra hani anladım ki hakikaten doğru yapıyorlar. Diyelim ki çocuk bir yaramazlık yaptı. Hani biz de ne yaparız?
Hı hı.
Çocuğa yaramazlık yapınca ne yaparız? Hemen eğer bir şeyi kırmışsa, bir şeylerle uğraşmışsa, hani ev kirletmişse falan hiç sorgusuz, sualsiz kulağını çeker, hemen oturturuz bir yere, hesabı sorarız. Neden bunu yaptın diye, değil mi? Ve çocuğun söyleyeceği ne olursa olsun kesinlikle yani onun cezasını hafifletmiyor. Genel olarak konuşuyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Şimdi Fransa'da şey vardı hani neden bunu yaptığın sorusuna çünkü onu öyle yapmak beni mutlu ediyordu. Beni mutlu etti dediğinde ha öyle mi deyip bırakıyorlardı. Ceza yok yani. Yani çocuğun mutluluğu hani eğer sen bunu kırmakla mutlu oldun, hoş oldunsa önemli değil. Benim kırılan telefonum ya da benim kırılan tabağım senin mutluluğundan önemli değili çocuğa hissettirmek lazım.
Önemli değil.
Yani bu süreçte aslında biraz daha maddesel boyutun dışına çıkıp daha ziyade mana boyutunda, ilişkiler boyutunda, yani mutluluk boyutunda, hani kendi iç dünyamızdaki huzuru belki evimize, bütün evimize yaymış olduğumuz zaman belki telefonla işte yakınlarımıza, hani bu süreci nasıl hoş geçirebiliriz? Düşünsenize yani ben 92 depremini yaşamıştım. Bir tane bizim baraka vardı. O zaman kaç yaşındaydım? Belki 17 yaşındaydım. Yani belki de hayatımın en güzel günleri diyebilirim. Çünkü bütün aile, kuzenlerim, hepimiz büyük baraka yapmıştık. O barakanın içerisinde yatıyorduk. Düşün 5 tane, babamın 5 kardeşi vardı. 5 aile bir barakadaydı. Kakiri kikiriler işte çok o kadar güzel zaman geçiyordu ki orada. Onun için evde de aslında hani zevk almanın yolunu bulmak lazım. Şikayet etmek yerine zevk alacak çözümler, çareler bulmak lazım.
Şimdi evet, hayatı anlamlandırmak lazım her alanda. Bu bize fırsat, evde daha fazla vakit geçirdiğimiz için ev içerisindeki hayatımızı daha da anlamlı kılmak lazım, keyifli kılmak lazım ama bir de çevremde hanımefendilerden şöyle bir serzeniş geliyor. Okullar biliyorsunuz uzaktan eğitimle devam ediyor, EBA'yla ya da diğeriyle. Bu çocuğa hem ders çalıştır, Hem evde yemek yap, hem evi topla, her şey bana bakıyor. Artık dayanamıyorum, burama geldi. Bazı beyefendiler de ne yazık ki işin ucundan tutmayıp hanımlarını tek bıraktıkları için hanımların bundan strese girmeleri, bununla boğuşmaları çok daha fazla artıyor ve artık ilişkilerini bile sorgular noktaya gelen çiftler duyuyorum ben. Siz bu konuda neler tavsiye edersiniz beyefendilere ve hanımefendilere?
Hanımefendilere aslında sadece hani evin şu anda bütün beyefendiler ve çocuklar hanımefendilerin misafiri. Onu kabul etmesi gerekiyor. <laughs> Yani hani bu süreç içerisinde <laughs> hepimiz aslında evimizde yani eşimizin misafiriyiz.
<laughs>
Çünkü her sabah evde bir düzen var. Temizliğini yapıyor, bir düzeni var. Yani evin İçişleri Bakanı şu anda tamamıyla devre dışı kalmış durumda. Çünkü bütün bakanlıklar içeride. Yani
Aha, güzel bir tespit, evet.
onun için öncelikle bakın şu yani hani şeylerin, beyefendilerin özellikle bu noktada hani eşlerine gerçekten de yani misafirim bak ben bu süreç içerisinde beraber kalacağız. Dolayısıyla senin ortak alanlarını birlikte kullanabilir miyiz? Hani diye böyle bir <laughs> rica etmesi lazım ve izin istemesi gerekiyor.
Hmm.
Tabii ki burada evin içerisinde kaldığı zaman hani evet bazı insanlar alıştırmışlardır belki eşlerini her türlü hareketi, her şeyi yapmak, yani git getir, şunu yap, bunu yap diye. O da koşuyordur sürekli. Dolayısıyla şimdi koşup getirene kimse otur dinlen demez. Hani belki eşleri bu noktada biraz
Eyvah, sevgili beyler, böyle bakıyorlar değil mi olaya?
ama yani şu hani alıştığınız alışmış kudurmuştan beterdir yani. Eğer ki eşinize siz bazen bazı işlerde inanın ben şuna inanıyorum yani. Eğer eşler uygun bir şekilde iş verseler evde kesinlikle beyler yaparlar. Fakat hani genelde hanımefendilerin düzeni ev olduğu için o evde kendi düzenlerini belki bozmamak için de sen şurada otur, ben her şeyi yaparım.
Hmm.
Sen otur, ben çocukla ilgilenirim, şunu yaparım, bunu yaparım. Ya da bazen şöyle bir şey de var. Bu da çok ilginç. Hani çok dışarıda çok çalışan, ondan sonra evde çok az zaman geçiren beyler için, ya kadınlar için bayram ediyorlar. Ne kadar önceden niye eve gelmiyorsun diye sürekli şikayet ettiğim beyim, niye kahveden gelmiyorsun dediğim beyim, evde otur şurada hasret giderelim yani diyor. Ve daha fazla ne yapıyor aslında buradan bir onun için hanımefendiler burada biraz daha böyle bu misafirperverliği çok fazla abartmadan ufak tefek işler vermesi gerekiyor eşine. Yani eşi mutlaka yapacaktır.
Evet.
Çünkü görüyor, gördüğü zaman da işin zor olduğunu biliyor. Biraz serzenişlerle yardımcı olacağını inanıyorum. Burada özellikle beyefendilerin hani belki Ev bizim evde yapılan şey, bak şunu kabul etmek lazım. Evde yapmış olduğumuz şey yardım değildir. Aslında kimse kimseye evde yardım etmek zorunda değil. Çünkü yapılan şey yardım değildir. Ev bizim ortak yaşamış olduğumuz alandır. Nasıl ki bir öğrenci evinde kaldığınız zaman herkes orada eşin bir tarafını tutuyor da işi yapıyorsa, evde de çocuklar olmuş olsun, beyler olmuş olsun. Yani o evde yaşamanın bir takım kuralları var ve o kurallar çerçevesinde yani mutlaka sadece dinlenmek için değil ve evde iş yapmak da onun rutini haline gelmesi gerekiyor. Bir görev değil bu.
Yani sorumluluğu paylaşmak lazım. Sorumluluğu paylaşmak lazım.
Bu sorumluluğu paylaşmak lazım.
Ev içi sorumluluğu. Evet.
Yani burada yardım
Yani bu yardım ya da lütuf gözüyle de bakmamak lazım. Bak işte ben bunu yaptım diyerek de hani bunu bir lütuf gibi sunmamak lazım karşı tarafa.
kesinlikle.
Çünkü her ne olursa olsun, çalışan kadın da olsa, çalışmayan bir hanımefendi de olsa her şekilde bayanlar evde çok daha fazla yoruluyor kıymetli hocam. Çok daha fazla yıpranıyorlar. Burada beyefendiler bir parçacık sorumluluğu paylaşırlarsa çok güzel olur. Çünkü çok güzel şey dediniz. Burası hepimizin ortak bir yaşam alanı. Hiçbirimiz hiçbirimize yardım etmiyoruz. Beraber yürütüyoruz o gemiyi aslında.
Biz aynı gemideyiz.
O gemi yürütüyor.
Aynı gemideyiz.
Evet.
Aynı gemideyiz. O gemiyi
Bir mürettebata fazla yüklenilmez herhalde anladığım kadarıyla, değil mi? Her mürettebatın bir görevi vardır.
yok.
<laughs> Evet, peki. Süreye bu arada siz dikkat ettiniz mi? Ben dikkat edemedim. Ne kadar süremiz kaldı?
Yani bir sanırım 25 dakika oldu.
Tamam. O zaman son 5 dakikada ben sözü size bırakacağım. Özellikle Covid-19 süreciyle beraber korkular, kaygılar, panik ataklar arttıysa bu süreçle ilgili ya da sizin özellikle altını çizmek istediğiniz başka noktalar varsa takipçilerimize paylaşmak istediğiniz, ben sözü bırakıyorum. Siz toparlayınız lütfen. Buyurun.
Yani bu süreç aslında bir şekilde bitecek. Fakat bu süreçle birlikte hani aslında kendimizi yepyeni bir hayata da hazırlamamız gerekiyor. Yani bu süreç sonrası ya da şu anda hani oturmuş olduğumuz yerde güzel düşünceler yaptığımız zaman hani evet bir kriz durumundayız ve bu krizi fırsata çevirenler karlı çıkacaklardır. Fırsata çevirmenin yolu da insanın yapacağı en iyi yatırım kendisine yapmış olduğu yatırımdır. Belki dışarıda ekonomi kötüye gidebilir. Her şey kötüye gidebilir ama eğer ben kendi iç dünyamda kendimi yani mutlu, huzurlu bir şekilde donanımlı hissediyorsam, eksiklerimi yapmışsam hayat dışarıda bir şekilde yeniden başlayacak. Yeniden eskisi gibi koşuşturacağız. Yeniden eskisi gibi sanki koronavirüs hiç yokmuş gibi yaşayacağız. O yüzden hani o gün gelecek zaten. O gün gelecek. O gün hani bir şekilde bazıları belki göremeyecek ama büyük bir çoğunluğumuz o gün onu göreceğiz. Dolayısıyla hani niye ben şu anda dışarı çıkmıyorum? Niye ben şunu yapmıyorum diye ya da hani oturup evde bakın boş beyin, boş beyin kurgu yapar. Boş beyin kurgu yapar. Dolayısıyla deriz ki insan eğer 2 gün içerisinde hiç kitap okumuyorsa, buraya bir şey koymuyorsa burası taş öğütmeye başlar. Taş öğütmeye başladığı zaman da gerginlik olur ve ne tarafa böyle saldıracağını şaşırır insan. O yüzden kendimizi, gözümüzü, gönlümüzü doyuralım bu süreçte. Enerji toplayalım ki hem bedenimiz dinlemiş olsun, hem ruhumuz dinlemiş olsun, hem kalbimiz dinlemiş olsun ki o günlere yeni başlangıç yapmış olduğumuz zaman hani daha iyi bir başlangıç yapmış olalım. Özellikle hani ben bu sürecin kesinlikle insanlığın, özellikle Türkiye'nin hayrına bir süreç olduğuna inanıyorum. Yani bu sürecin çok da böyle bir hani dikkat ederseniz korona 19, Covid-19 diyoruz ama belki de yapılan hatta araştırmalar bunu gösteriyorlar. Kuş gribindeki salgın oranı şu ana kadar ve ölenlerin sayısı daha fazla.
Daha fazla, evet.
Fakat hani bu farklı bir durum.
Evet.
Burada farklı bir şey var. Bekleme, yani güzellikle aslında bu durumu sadece bu kriz bu durumu fırsata çevirip kendimizi, yani ruhumuzu, kalbimizi, beynimizi, bedeni toplayıp ve olacaklara yeniden uyum sağlamak için hani dinlenmeye ihtiyaç var. Dinlenelim yani. Güzel geçirelim bu zamanı.
Yani şarj olalım. Şarj olalım bir nevi.
Yıpranmış olan bağlarımızı tamir edelim. Aile bağlarımızı tamir edelim. Aynı zamanda bakın çocuklarla ilgili olarak yani tembellik yapmayalım. Çocuğun dokunmaya ihtiyacı var. Çocuğun enerjisini atmaya ihtiyacı var. Çocuğun tablete ihtiyacı yok. Özellikle lütfen evlerimizi oyun bahçesine, oyun salonuna dönüştürelim. Bundan hiç kimse zarar etmez. Bütün eşyalarınız kırılmış olsa ve yeniden Covid sonrası eşyalarınızı yenilemiş olsanız bile aslında çocuklarınıza vereceğiniz fayda, sevgi, aile bağlarınızın değeri paha biçilmez. Lütfen yani televizyonlara ya da ne bileyim artık tabletlere, telefonlara falan değil, birbirimizin evde gözümüzün içine bakalım. En azından evde birbirimize dokunalım. Çocuklarımıza dokunalım, onlara sarılalım, onlara sevdiğimizi hissettirelim. Onlara o koşulsuz sevginin, huzurun kaynağının ev olduğunu, yuva olduğunu hissettirelim ki en azından bakın yani daha düne kadar kaybetmiş olduğumuz değerler vardı. İnsanlığa dair kaybetmiş olduğumuz değerler vardı. Bu süreç bizim aslında insanlığın kaybolmuş değerlerinin yeniden tamiratı yapılanması için güzel bir süreç.
Maalesef.
Yani bu açıdan bakmış olduğumuz zaman insanlığa bir lütuf bu.
Evet.
İnsanlığa bir lütuf. Dolayısıyla eğer amacımız kapitalist dünya içerisinde hani böyle stres ve kaygıyla koşuşturmaksa, kendimizi parçalamaksa evet kötü oldu, hızımızı kesti ama diğer tarafta insanca, insan değerlerle, birbirimizin farkında olarak, birbirimize gerçekten zaman ayırarak yani bir takım şeylerin farkına varıyoruz. Balık suyun içindeyken nasıl kıymetini bilmiyorsa biz özgürlüğün, dış dünyanın, arkadaşın, bir arkadaşa sarılmanın, sohbetin, o bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır demiş olduğumuz sohbetlerin ne kadar da bizim mutluluğumuz için, yani aslında para kazanmak için ihmal etmiş olduğumuz değerlerimizin aslında paramız var, arabamız var fakat onlar yok.
Ya.
Onların çok çok daha değerli olduğunu ve parayla, maddiyatla kıyaslamaması gerektiğini de anlamak gerekiyor.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta sizi konuk ettik.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli görüş ve düşüncelerinizi bizlerle paylaştınız. Sanıyorum insani değerlerimizi, insani kimliklerimizi yeniden dizayn etmeye ihtiyaç var bu süreçte. Bu fırsata çevirmek lazım dediğiniz gibi. Şerden hayır doğmalı umarım. Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki haftalarda yine farklı bir başlıkla sizi konuk etmek isteriz.
İnşallah görüşürüz. Kendinize bakın. Çok teşekkür ederim dinleyicilere de, izleyicilere çok teşekkür ediyorum.
Sağlıcakla kalın. Ailenize selamlar, sevgiler diliyorum.
Aleyküm selam bir mukabele. Herkese selamlar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkesin Kadir Gecesi tekrar mübarek olsun. İnşallah bu gecenin yüzü hürmetine insanlığa dua edelim. Hayrımız olsun inşallah.
Amin. İnşallah.
Bin bin geceden daha hayırlı gecede dua edelim inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Efendim, bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Bugünkü programımızda Covid-19 salgınının tetiklediği korku ve kaygılarla baş etme yollarını konuştuk. Kiminle değerlendirdik? Klinik psikolog ve psikoterapist Sebahattin Ertuç Beyefendi bizlerleydi. Sadece bu başlığı değil, bu başlığın içerisinde aslında bu şemsiyenin içerisinde birçok alt başlığı da değerlendirdi bizler için. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve siz değerli takipçilerimizle lütfedip bizleri dinleme, izleme nezaketi gösterdiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yine Salı sohbetlerinde farklı bir konu ve konukla hayata dair karşınızda olmayı diliyorum. O zamana dek sağlıcakla kalın efendim. Hoşçakalın.